Cihan. Cihan. Ne olursun aç gözlerini. Beni duyuyorsan aç gözlerini. Abinin boynunu bükük bırakma. Abin mahvoldu. İyice nefret ediyor artık benden. Herkes, herkes benim yaptığımı düşünüyor. Ama sen gerçeği biliyorsun. Biliyorsun. Uyan artık. Uyan da söyle masum olduğumu. İkimizi de mahvettiler. Kaderim senin ağzından çıkacak cümlelere bağlı. Biliyorum. Sevmiyorsun beni. Ama yüreğin temiz senin. Suçsuza suçlu demezsin. Onu anladım. Uyan da bitsin artık bu kabus. Cihan. Buradayım. Yanındayım Cihan.
Ya.
Yanındayım. Teslim olmayacaksın o uykuya. Olmayacaksın. Abin de burada. Kapıda bekliyor. Cihan. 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 Cihan aç gözlerini. Cihan ne olur kendine gel. Cihan bırakma bizi.
Ne yaptın sen? Neden yaptın bunu?
Mecburdum. Ölecekti. Doktor çağırın. Kimse yok mu? Yardım edin. Serum. Serum.
Saniye. Ne oldu böyle?
Bilmiyorum. Bir anda titremeye başladı. Serum. Seruma bakın. Ne olur bir şey yapın.
Hemen odayı boşaltın.
Doktor nesi var? Ne oluyor?
Kan basıncı?
doksana yetmiş. Hocam solunum yavaşlıyor.
Ne oluyor doktor?
Lütfen odayı boşaltalım. Lütfen.
Ne olur kurtarın onu.
Lütfen odayı boşaltalım.
Lütfen bir şey yapın.
Lütfen boşaltalım odayı.
Cihan!
Lütfen.
Dışarı alalım.
Doktor ne oluyor? Cihan!